Diz ağrılarında, menisküs yırtıklarında ve kireçlemelerde saf ozon veya soğuk pres baskısı, zeytinyağı veya ardıç yağı veya kantaron yağı. Bunların herhangi birisiyle bu şekil masaj yapıyoruz önce. Bu şekil ve bu şekil. Bu şekil. Bu bölgeye saydığım yağları yedirttikten sonra bu diz kapağının sağına veya soluna, kapağın tam üzerine değil, yanlarına, kaslı olan yerlere, çapraz bağ, çapraz doku bağlarının olduğu yerlere bu şekilde. Bu <clears throat> yağ buraya yedirdikten sonra bu şekil bir traksiyonlu germelerimiz olacak. 10 saniye. 10 saniye. 10 saniye. 10 saniye. 10 saniye germe. 10 tekrar. Sabah ve akşam. Yine ayağımız kendimize çekili, ayak bileğinden, ayak tarağı yukarı kaldırıp indiriyor. Kalça seviyesinde. Kaldır, bırak. Kaldır, bırak. Kaldır, bırak. Bu şekilde. Yine ayak bileğinden sağa, sola, sağa, sola, sağa, sola, sağa, sola, sağa, sola. Ve eklemini de buradaki yırtığın durumuna göre az kireçlemesi olan, hafif yırtığı çok hafif olan bu şekil dizini çalıştırıyor. Bu şekil. Ve <clears throat> sandalyenin ön tarafına oturuyor. Ayağını yana çıkarıyor. Kapat, aç. Kapat, aç. Kapat, aç. Eklem yaptırıyor. Bu kalıcı etki bırakır. Tamam.